Sayın seyirciler, mağdur ettiği isimlerin Bitcoin Safiye adını taktığı ve Türkiye'nin de ilk Bitcoin dolandırıcısı olduğu öne sürülen Safiye Gökçe Yüce'ye ceza yağdı. Mahkemenin şikayetçi olan her bir mağdur için üç yıl hapis cezası verdiği Yüce'nin toplam cezası da seksen bir yılı buldu. kırk kişiden otuz milyon lira toplayan Yüce'ye üç yüz doksan dört bin üç yüz liralık para cezası da verildi. Eşi Oğuzhan Yüce ise beraat etti.
Ben onun yanında çalıştım üç ay kadar. Böyle para alıp veriyormuş. Yani üçe beş veriyor.
İddiaya göre o, Türkiye'nin ilk Bitcoin dolandırıcısıydı. Paranızı verin artıralım diyerek herkesi kandıran binbir surat Bitcoin Safiye seksen bir yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Ee, ben de şahit oldum öyle bir şeye. Bana da hani bak seninki de üç lira atıyorum. Bunu işte bir ayda üç lira yana parasını çıkartacağız. İşte ya da üç ay beni elleme daha fazla çıkartacağız parasını diye söylüyordu.
Eşiyle birlikte kurdukları taşeron şirketi işleten Safiye Gökçe Yüce, bu sırada sağlık kontrolüne gittiğinde tanıştığı doktora kendisini ekonomist broker olarak tanıttı. Doktora yatırımını kripto para birimi Bitcoin'e yapmasını söyledi. İkna olan doktordan Bitcoin yatırımı için para aldı. Kar payı vermeye başladığı doktora kendisine yeni müşteriler bulursa onların karlarından da ödeme yapacağını vaat etti. Böylece kendi saadet zincirini kurmuş oldu. Kısa sürede aralarında kendi çalışanları, hemşireler ve polislerin de olduğu kırk kişiden otuz milyon lira topladı.
Ben de babamın parasını verdim. Kendi param da değildi.
Yatırımcılarına iki yıl boyunca kar payı ödeyen Safiye Gökçe Yüce sonrasında aniden ortadan kayboldu.
Gece üç gibi biz onunla iletişime geçtik. Tamam ablacığım, yarın hesapta bütün paralar, herkesin parasını yatırıyorum dedi. Gece üçten sonra yok olmuş.
Aranırken sık sık kılık değiştirdiği için adı Binbir Surat Safiye'ye çıkan Yüce, Bursa polisinin operasyonuyla yakalanıp Aydın'a getirildi. Ama cezaevinde sadece dört ay kalan Yüce tahliye edildi. Eşi Oğuzhan Yüce ile yargılandıkları mahkeme kararını nihayet açıkladı. Hakim Binbir Surat Safiye'yi yirmi yedi mağdurun her biri için üçer yıl olmak üzere toplamda seksen bir yıl hapis ve üç yüz doksan dört bin üç yüz lira para cezasına çarptırırken eşi Oğuzhan Yüce'nin ise beraatine karar verdi.